Merhabalar, bu hafta Yale Üniversitesi'nden Doktor Bilal Çakır'la konuşacağız. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ee, ben e, lisans eğitimimi Boğaziçi Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetikte tamamladım. Daha sonrasında Koç Üniversitesi'nde kimya biyoloji mühendisliğinde master yaptım. E, master'ımı yaparken Halil Kavaklı ve Seda Kızlar'la beraber çalıştım. Bilimsel sorular sormayı, bilim üzerine araştırmalar yapmayı burada öğrendim. E, daha sonrasında e, Amerika'nın e, Washington e, Eyalet Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. E, iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında da e, Yale Üniversitesi'ne gelip burada doktora sonrası çalışmalarımı yapmaktayım.
Doktora döneminde yaptığınız çalışmalar genetiği değiştirilmiş organizmalar üzerineydi ve bu organizmalarda e, farklı, özellikle pirinçler ve mısırla alakalı yaptığınız. Biraz bundan söz eder misiniz?
Evet, ben e, eğitimimi Koç Üniversitesi'nde bilimsel eğitimimi aldıktan sonra daha çok ilgimi genetiği değiştirilmiş organizmalar çekmişti. Bunun için de Halil Hoca'nın da e, hocalığını yapan Thomas Okita'nın labına gittim. Kendisi e, bitki genetiği değişimi üzerine e, e, uzmandır. Onun labında çalışırken e, genelde nişasta, nişasta verimini arttırmak üzerine çalıştık. E, bunu e, bunun e, değişen noktaları, çeşitli noktaları var nasıl değiştirebileceğimize dair. E, bas, çok basit olarak e, nişasta metabolizmasını çalışıyorduk. Burada farklı e, limiting noktalar var. E, nişasta metabolizmasını nasıl hızlandırabiliriz, nasıl arttırabiliriz gibilerinden. E, bunun çalışırken e, bir nokta çok dikkatimi çekmişti. Bu temel taşı olan, nişastanın temel taşı olan e, A D P glukoz. Bu A D P glukoz çok fazla üretmemize rağmen e, canlının içinde yeterince nişastaya dönmüyordu. E, bunu değiştirebilmek için e, mısırın bir genini alıp e, rekombinant D N A teknolojisi kullanarak e, pirinçlere aktardık. Ve pirinçleri belli bir süre büyüttükten sonra yaklaşık bir yıl gerekiyor bunun gerçekten mutant bir pirinç elde edebilmek için. Mutant derken de insanlar korkabiliyor ama e, <laughs> öyle yani tanımsal olarak onu söylüyorum aslında. E, bu pirinci elde ettikten sonra gerçekten de bu geni koyduktan sonra nişasta miktarının, nişasta değerinin arttığını gördük. Tabii ki çok farklı parametreler var. Nişastanın miktarının sadece artmış olması bu kalitenin arttığı anlamına gelmiyor ama bizim elde ettiğimiz e, pirinçlerde gerçekten e, hem besin değerinin çok yüksek hem de nişasta miktarının çok yüksek olan e, bitkiler e, ve bunların tohumlarını elde etmiş olduk. Yani e, çok basit olarak benim e, ilgimi çeken konulardan biri de işte genomu nasıl değiştirir bir canlının. İşte bunun için de dediğim gibi e, embriyonik stage'de tohumu alıyorsunuz. Bu tohuma istediğiniz genini değiştirmek istediğiniz e, vektörü, vektör denebilir. E, bunu agrobacterium'la bakteriyle beraber yerleştirdiğinizde, inkübe ettiğinizde bu gen, istediğiniz gen bu tohumun içine giriyor ve siz bu tohumu daha farklı e, uygun ortamlarda büyütünce bu tohumdan bir canlı elde ediyorsunuz ve bu canlı D N A'sı değiştirilmiş bir canlı oluşuyor. Yani biz burada çok basitçe mısırın bir genini alıp e, pirincin ge-, e, genomuna yerleştirdik ve bu sayede genetiği değiştirilmiş bir e, pirinç elde etmiş olduk. Ve bu da doğal olarak e, istediğimiz teorimize, hipotezimize uyan e, nişasta miktarlarını arttırmış oldu.
Aslında bu çalışma çok ilginç. E, ama sizin doktora sonrası çalışmalarınız daha da ilginç. E, çünkü siz e, genetiği değiştirilmiş e, organizmalardan sonra kök hücrelerden küçük beyinler yaptınız. Ve bu küçük, küçük beyinleri yaparken de e, damar oluşumunu sağladınız. Çünkü damar oluşumu e, çok zorlu bir süreç. E, bu minik üç boyutlu organ yapımında. E, bunu nasıl yaptınız?
E, evet, şey, e, biraz şimdi benim kariyer değişimim de biraz ilginç oluyor aslında. Çok hani e, insanların devam ettiği bir süreç değil. Ben doktoramı yaparken genetiğini değiştirmekle ilgileniyordum dediğim gibi. O aralarda işte e, kök hücreler üzerine, embriyonik kök hücreler üzerine çalışmalar yapan Shinya Yamanaka beni çok etkilemişti açıkçası. iki bin on iki yılıydı ve bu çalışmalar üzerine e, Nobel almıştı. E, onun çalışmasını çok basitçe değinmek istiyorum burada. Farklı hücre tiplerini oluşturabilmesi. E, mesela bizim bir e, deri hücresi elde ettiğimizde bu deri hücreleri genelde sadece deri hücresi oluşturabilir. E, pankreas hücresi sadece pankreas hücresi oluşturabilir. E, Shinya Yamanaka da çok basit bir idea ile, fikirle ben bu hücreleri kök hücreye değiştirebilir miyim, geri döndürebilir miyim diye düşünmüştü. Ve bu kendisi dört tane geni değiştirdiğinde, Shinya Yamanaka faktörler diye geçer. Bu dört tane geni değiştirdiğinde bu dört tane geni değişimi üzerine e, kök hücreleri elde ettiğini gördü. Yani bir deri hücresinde dört tane geni değiştirdiğiniz zaman bunlar kök hücresine dönüşüyor. Kök hücresine dönüşünce bu kök hücreleri alıp istediğiniz hücre tipine çevirip o hücrelerde çalış-, çalışmalar yapabiliyorsunuz. Ben de bundan çok etkilenmiştim ve öğrendiğim teknikleri kök hücreler üzerinde e, kullanmak istemiştim. İşte daha sonra Yale Üniversitesi'nde e, In-Hyun Park denen e, çok başarılı bir Koreli bilim adamıyla çalışmaya başladım. Çalışmalarımın asıl amacı e, kök hücreleri değiştirip e, bunlardan da kök hücre değiş dediğim gibi kök hücrelerin özelliği herhangi bir hücre tipine dönüşebilmeleri. Kök hücrelerini genetik olarak değiştirip daha sonrasında da e, istediğim, e, çalışmak istediğim alana doğru yönlendirmek istiyordum. Genelde insanlar iki D yaparlardı. Yani kal, e, kültür ortamında bir e, tabağa koyuyorsunuz ve sadece nöron oluşturuyorsunuz. Bu yani buna iki D deniyor. iki D çalışma deniyor.
E, bu tabii bu her modelin olduğu gibi bu sistemin de bir eksikliği vardı. Yani iki D koyduğunuzda başka hücreler, yani sinir, sinir sisteminde bahsettiğim gibi çok çeşitli hücreler olduğu için bunları siz sadece nöron yapmış oluyorsunuz. Yani sinir hücresi yapmış oluyorsunuz. Diğer hücrelerden eksik kalmış oluyor. Kök hücrelerden e, üç D organcıklar elde edilmeye başlamıştı ben çalışmalarımı sürdürürken. Ben de tabii ki sinir sistemiyle, labımız da daha doğrusu sinir sistemiyle ilgiliyiz biz de. E, şimdi kök hücreleri alıyoruz. E, kök hücreleri dokuz bin tane kök hücreyi alıyorsunuz. Bunların üç D olarak e, spesifik bir plate'te, bir tabakta büyütüyorsunuz. Bunlar hepsi üç, dokuz bin tane hücre bir araya geliyor ve bunlara bir kimyasallar ve e, faktörler ekleyerek embriyomuzun develop ettiği gibi bunları belli bir süre büyüttükten sonra dört milimetre yarıçapına ulaşacak e, beyin, küçük beyin org-, e, organları elde edebiliyorsunuz. Bu, bunun avantajı şu, yüzyıllardır insanlar e, insan beyninin nasıl geliştiğini çalışırken hayvanlar üzerinde çalışmalar yapabiliyordu. Anne karnındaki bir beyni alıp, anne karnındaki bir yavrunun beynini alıp çalışamıyoruz. Doğal olarak da insanlar fare kullanıp ya da e, maymun kullanıp insan, çünkü bunlar bize çok yakın canlılar gelişimi olarak, insan beyninin nasıl geliştiğini e, anlamaya çalışıyordu. Fakat ne kadar bu canlılar e, bizi e, mimik etse de, bizi e, bizim beynimizin gelişimine dair ipucular verse de yeterince e, bizim insan beyninin gelişmişliğini e, karşılayamıyorlardı. O yüzden bu kök hücrelerden e, üç D beyincikler yapmak gerçekten e, çok faydalı olmaya başladı. Bazı, özellikle bazı noktaları anlamamızı çok yardımcı oluyordu. E, yani e, kö- şeyi alıyorsunuz, kök hücreyi alıyorsunuz, dokuz bin tane kök hücreleri, bunları üç D küçük insan beyni elde ediyorsunuz. Ve bu üç D küçük insan beyni de yaklaşık anne karnındaki e, on sekiz haftalık ve yirmi beş haftalık e, bir bebeğin, bir fetüsün beynin gelişimine denk gelmektedir. E, ve bu üç D beyincikler yaparken ya da başka organlar yaparken bunları da, bu teknolojinin de bir eksikliği vardı. Bu eksikliklerden biri de e, damarlaşmanın olmaması. Damarlaşma olmayınca dediğim gibi siz e, kök hücreden aldınız, beyin, beyin yaptınız ve yaklaşık, yani gözle görülebilecek büyüklükte dört milimetre. dört milimetre olunca e, bu bunları büyütürken içeri bu büyük olan e, kürecik şeklindeki beyin, beyinlere e, oksijen gitmiyor ve medya e, gidemiyor. Özellikle de içerideki kısımlarına. Bunun nedeni de sizin elde ettiğiniz, siz kök hücreleri alıp onlara sinir hücresi oluştur, sinir sisteminin hücresini oluştur demeniz. Dediğim gibi kök hücrelerin en önemli özelliği başka hücre tiplerine dönüşebilmeleri. Ee, ve biz e, ve bu çalışmalar genelde damarlaşma olmuyor. Çünkü siz dediğim gibi kimyasallar ekliyorsunuz, e, growth faktörler ekliyorsunuz ve bunlar sadece onları istediğiniz organ tipine dönüştürüyor. Endotel veya damarlaşma oluşturmuyor. Bu problemi çözmek için ilk çalışmalarımdan biri bu problemi çözmekti. Bunu da e, çeşitli faktörler var. İnsanlar çeşitli yöntemler var çözmek için uğraştı. Mesela biz bu e, organları e, böyle tabakta büyütüyoruz ama tabağı da şu şekilde e, shake ederek, e, sallayarak büyütüyorsunuz. Bu sallama da e, oradaki işte oksijenin ve medyanın, glukozun içeri gitmesini sağlamak aslında. Bu, bu yöntemi düzeltmek için insanlar milli milli çipler üretti. Milli çip ne demek? Şöyle küçük çipler dizayn ettiler ve onun ortasına koydular. Ve sadece e, tek dire, tek direksiyonda bir e, medya akışı sağladılar. Bu sayede de e, damarlaşma olabileceğini düşündüler ve buna dair e, güçlü sonuçlar buldular. Ben ne yaptım derseniz, ben bu şekilde düşünmedim. Ben bunu denedim ama ben de istediğim gibi çıkmadı. Ben de dedim ki e, ben bu kök hücrelerin bazılarını e, çok spesifik olarak endotel hücreye çevireyim. Yani damarlaştırayım. Sadece bazılarını damarlaşmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Yine dediğim gibi Yamanaka'dan esinlenerek bir tane gen buldum. Yani literatürde olan bir genin başka hücre tiplerini gerçekten damarlaşan, damarın ana maddesi olan endotelleri çeviriyor mu, çevirmiyor mu diye araştırdım. Ve gerçekten de bir tane faktör e, mesela e, kalp hücresini damar hücresine çevirebildiği gösterilmiş literatürde var. Ben de dedim ki e, bu işte dokuz bin hücrenin e, yedi bin sekiz yüz tanesini e, normal sinir hücreleri oluştursun dedim. Ama bin iki yüz tanesine de bu geni koydum. Bu ne demek? Bu gen bu bin iki yüz tanesinde e, fazla şekilde ekspres olacak ve bu bin iki yüz tane hücreye diyecek ki siz sinir hücresi oluşturmayın. Siz damar hücresi oluşturun ve damar olun. Amacım buydu yani. Ve gerçekten de beklediğim gibi oldu. Ve bu bin iki yüz tane hücre damar oluşturdu. Diğer kalan yedi bin sekiz yüz tane hücre de sinir hücreleri oluşturdu. Ve biz bu e, küçük beyinleri büyüttüğümüzde çok ilginç sonuçlar elde ettik. Ne elde ettik? Bunlardan bir tanesi, normalde demiştim işte anne karnındaki on beş on sekizinci haftaya denk gelen bu nöronlar damar olduğunda yirmi beşinci haftalara kadar arttığı gözüktü. Yani nöronlar daha e, olgunlaşmaya başladı. Gerçekten bu olgunlaşmayı nasıl gördük? Aktivitelerine baktık. Ve bizim e, damarlaşan or, e, organın içindeki nöronlar çok daha aktif e, damarlaşmayan o, e, nöronlara göre. Aynı şekilde single cell e, sekanslama denen bir yeni teknoloji var. O, o teknolojiyi kullanarak da gerçekten damar hücrelerinin bu e, bizim e, damarlaşmış e, beyin organlarında olduğunu gördük. Ama diğer organda, dama, bu geni değiştirmediğim normal e, beyin organında bu damarlaşma sağlayan endotel hücrelerin olmadığını gözlemledik bekle, beklenilen üzerine. E, daha sonrasında <clears throat> Tabii damarlaşmanın olması çok farklı faktörleri de etkiliyor. Gerçekten bu damarlar çalışıyor mu? Bu en önemli soru bu oldu. E, bunu, bunu da nasıl gözlemleyebiliriz? Damarların çeşitli özellikleri var. Anlattığım üzere bir, buradaki işte şeyi e, medyanın içeri gelmesini sağlaması gerekiyordu doğal olarak. Ve ben bahsettiğim gibi en başta içerideki hücreler, o dört milimetre çapındaki e, küreciğin içerisindeki hücreler genelde ölüyordu. Ölü sinyaller veriyordu. Çok basit olarak e, oradaki hücrelerin ölüp ölmediğine baktık. Gerçekten de ölmediklerini gözlemledik. E, diğer e, organcıkta ölü, öl, ölüyorlardı. Bir diğer özellik ise bu hani damarların ne, ne sağlar? Bize damar e, kan dolaşımını, kanın içeri gelmesini sağladığı gibi. Biz de bunu nasıl gözlemleyebiliriz dedik. E, çok basit olarak bir e, biyoreaktör kurduk. Damarlar koyduk ve ortasına bir tane filter paper koyduk. Buraya da or, e, organcığı, küçük organcığı koyduk. Bu medyanın içine de e, yeşil renk veren bir molekül, yani kimyasal koyduk. Bu sayede de damarların içine girip girmediklerini anlamamız gerekiyordu. Çok bir saat bu biyoreaktörde büyüttüğümüzde bu organ organı, e, damarlaşmış organı, gerçekten de bu yeşil sinyalin damarların içine girdiğini ve içeriye kadar gittiğini gözlemledik. E, bu çalışma e, ilk olarak böyle genetiğini değiştirip, kök hücrenin genetiğini değiştirip damarlaşma sağlayan çalışma oldu aslında. Tabii ki bu çalışmanın da eksik yönleri var. Ee, üzerine çalışılması gereken noktaları var. Ama ilk gösteren, bu şekilde gösteren bizim laboratuvar olmuştu.
Gerçekten çok ilginç. Yani şimdi hani anlatırken aklımda bir sürü soru belirmişti ama e, o soruların hepsi yanıt buldu ama merak ettiğim bir nokta daha var. Bu beyinler, küçük beyinleri nasıl büyütüyorsunuz? Yani e, hani bir e, tamam besin yerinde büyüyor ama e, kan mı veriyorsunuz, nasıl besliyorsunuz ve nasıl büyüyor bu? Hani çünkü ilerleyen süreçte acaba beyin nakli olur vesaire deniyor ya hani e, acaba bu sonra e, bundan tam bir embriyoya doğru dönüş olur mu e, diye de başka sorular da aklımda uçuşmaya başladı açıkçası.
Dediğim gibi bu hayvan çalışmaları sayesinde insan beyninin, insan sinir sisteminin neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Aslında bu yüzyıllardır çalışılan bir konu olduğu için e, orada hangi faktörlerin gerektiği, hangi e, sinyal sisteminin çalışması gerektiği, hangi trans, e, genin aktif olması gerektiği biliniyor. Bunun sayesinde biz bazı kimyasallar veriyoruz. Diyoruz ki bu kök hücreleri siz kök hücre olarak kalmayacaksınız, siz gidip sinir hücresi oluşturacaksınız.
E, ve sonra bunlar sinir hücresi oluştururken, yani bizim çeşitli aslında bunu oluşturan iki tane kamu, e, genel bir protokol var beyin oluşturması ile ilgili. Bir, kök hücreleri herhangi bir şekilde e, kimyasal vermiyorsunuz. Kendilerine ne diyorsunuz ki? Siz gidip hücreler e, kök hücresi olarak kalmayın diyorsunuz. Bir medyaya bırakıyorsunuz. Bunlar da sinir, genelde sinir hücrelerine dönüşüyorlar. Bu işte Madeleine Lanchester denen e, çok başarılı bir bilim adamı var Cambridge Üniversitesi'nde. Onun çalışmaları genelde bunun üzerine oluşuyor. Ama bu, bu ne oluşturuyor derseniz eğer, bu dört milimetrelik e, beyincik, beyinler, beyin organları gelip beynin farklı noktalarının snapshotları, yani farklı noktalarına dair yerler oluşturuyor. E, yani kortekstir, işte hipotalamustur, talamustur e, ya da e, beyin omuriliğidir. Bu tarz yerleri sadece farklı noktalarından snapshotlar farklı noktalarını oluşturuyor. Bunun tabii ki avantajları, dezavantajları var. Onlara girmeyeceğim. Ama bizim laboratuvarda biz bu kök hücrelere üç tane kimyasal veriyoruz. Üç tane kimyasal sayesinde korteksi oluşturabiliyoruz. Ve direkt korteks hücrelerini oluşturabiliyoruz. Ondan sonra nöronlar oluştuktan sonra sadece nöronların hayatta kalmaları için bir kimyasal var. Onu veriyorsunuz ve genelde içinde glukoz olan e, ve daha farklı faktörler olan bir medya veriyorsunuz. Kan falan vermiyorsunuz. Ama bu organlar tabii ki dediğiniz gibi hani beyin transplantasyonu olabilir mi? Çok çok büyük bir soru. E, bu organlar dediğim gibi sadece hani anne karnındaki on sekiz haftalık, yirmi haftalık e, bir e, bebeğin beynine denk geliyorlar. Hani bir bireyin beynindeki gibi nöronların e, kompleks haline ulaşmıyorlar hiçbir şekilde. Zaten bu büyük bir soru. Aynı zamanda e, mesela dört milimetreden daha büyük yapamıyorsunuz. Orada farklı faktörler var. Neden olmuyorlar? Neden daha fazla büyümüyorlar? Bunlardan biri damarlaşma acaba etkiliyor muydu? Ve biz, biz neyi gözlemledik? Biz damarlaşma koyduğumuzda bu büyüme biraz arttı ama yine de durağan bir artış var. Bahsettiğim gibi farklı bir e, şeyler var, yani eksiklikler var bizim teknolojilerde. E, bunları tabii ki üzerine çalışılıyor. İnsanlar çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Sentetik yoldan bu nöronlar bu nöronlar şey yapılabilir, dejenere edilebilir. Yani otuz yaşındaki bir bireyin nöronlarına denk gelecek şekilde yapılabilir. Bunun üzerine çalışmalar yapılabilir. Ama beyin transplantasyonu yani henüz çok uzak diye düşünüyorum ben kendi adıma.
Sizin e, bir diğer çalışmanız da bu kök hücrelerden aslında bağışıklık sistemini güçlendirmek için mikroglialar yapıyorsunuz. E, bu da çok enteresan. Bunu neden yapıyorsunuz ve neyi sağlayacak bu çalışma?
Ee, çok çok güzel bir soru. Başta bahsettiğim gibi bu üç D beyin, beyin organları farklı eksiklikleri var. Bu eksikliklerden biri de bağışıklık hücrelerinin olmaması. Ee, bunun neden olmadığını sorarsanız bağışıklık hücreleri mezoderm tabakasından oluşur. Ee, ama sinir hücreleri ektoderm tabakasından gelir. Yani biz kök hücreleri alıp beyin organcığı yaptığımızda bazı kimyasallar veriyoruz. Ve bu kimyasallar kök hücrelere diyor ki mesela çok basitçe siz gidip ektodermden oluşan sinir hücresi oluşturun. Böyle olunca da mezodermden oluşan e, bağışıklık hücreleri olmuyorlar içinde. Bu da bir limit e, eksiklik oluyor. Neden eksiklik derseniz çünkü bu bağışıklık hücrelerinin sinir hücreleriyle olan e, karşılıklı bir etkileşimleri onların birbirleriyle olan e, gelişimini de etkilemektedir. Bu bir eksiklik olduğu için e, bu sinir hücrelerinin gelişiminde de bir eksikliğe neden olabilir. Ben bu soruyu işte cevaplamak için daha önce de bahsettiğim gibi endotel problemini çözme problemi gibi e, bazı hücreleri e, genetiğini değiştirdim. Bazı kök hücrelerin genetiğini değiştirdim. Ve bu kök hücrelerin genetiğini yine bir tane gen koydum. Ve bu genin de e, bağışıklık sistemi hücreleri oluşturduğu biliniyor. Literatürde biliniyor. Bazı şeyler oluşturduğu biliniyor. Ama üç D beyin ortamında hiç denenmemişti. Aynı şekilde bu sefer e, bu sefer bin iki yüz hücre yerine tek dokuz yüz hücreyle başladım. Nedeni ise e, bu bağışıklık sistemi hücreleri yaklaşık beş ya da on, yüzde beş ya da yüzde on civarında e, beyin hücrelerinin tekabül etmektedir. Bundan dolayı da ben on, yüzde onunu olsun diye bahsettiğim gibi dokuz bin hücrem var. Bunun bin tanesini e, bu mezoderm oluşturacak, yani bağışıklık sistemi oluşturacak hücreler oluşsun istiyorum. sekiz bin tanesinin de aynı şekilde e, şey oluşturmasını istiyorum. Sinir sistemi oluşturmasını istiyorum. Bu şekilde başladım. Ve gerçekten e, bu mesela e, floresan veren, yeşil floresan veren bir tag de ekledim bu genin içine. Bu sayede e, mesela bu beyincikleri oluşturduğumda yeşil şek- yeşil renkte e, bağışıklık sistemi hücrelerini görebiliyorum mikroskopta baktığımda. Ve bu gerçekten de e, farklı e, morfolojiye sahip olan, insan beyni gelişirken oluşan bu e, mikrogliaların nasıl e, şekillere girdiği ya da transkriptom, e, yani geni, gen, gen yapılarına da baktım, aynı şekilde karşıladığını gördük. Ama morfoloji olarak da o kompleksiteyi karşıladığını gördük. Yani gerçekten çok güzel e, soma şekilde e, e, dalları olan çok güzel e, bağışıklık sistemi hücrelerine dönüştüler. E, bağışıklık sistemi hücreleri çok önemli. Neden derseniz e, bağışıklık sistemi hücreleri e, sinapslarımızı yok edebiliyor. Aynı şekilde bir tane inflamasyon olduğunda beynimizde buraya ilk tepki veren bağışıklık hücreleri. Yani
Sinapsları yok etmesi e, ne anlama geliyor?
o çok çok derin bir konu. E, zaten e, neurodevelopmental ya da neuropsychiatric problemlerin büyük çoğunluğunun bu sinaps sayılarını, bu sinapsları yok etmesiyle alakalı olduğu düşünülür. İnflamasyon sürecinde bağışıklık sistemleri nasıl tepki veriyor? Bu bunlar için mesela bir tane inflamasyon e, amiloid betalardır. Amiloid betalar e, çok fazla miktara geldiğinde e, beyin hücrelerine bir sinyal oluşturur. İnflamasyon sinyali oluşturur. Ve hücrelerimiz de çeşitli yollarla bu fazla amiloid betaları yok etmek isterler. İmmün hücreleri ne yapıyor derseniz fagositoz eder. Yani yer ve yok eder. Çok basit bir şekilde. E, ben bu üç D beyincikleri oluşturduğumda e, içinde bağışıklık sistemi hücresi olanlar ve olmayanlar olarak düşünün. Bunları amiloid beta plakları ile beraber inkübe ettiğimde, bir araya koyduğumda bu amiloid beta plakları gidip e, bağışıklık hücresi olmayan e, organların yüzeyine e, zarar verdi. Çok basit bir şekilde. Yüzeyine gözle görülebilecek, mikroskop altında görülebilecek şekilde zararlar verdi. Bu zararlardan bazılarının karakterizasyonunu yaptım. Hücrelerin ölümüne neden olmuş. E, hücrelere çeşitli sinyaller gittiği için hücrelerin büyük çoğunluğunun yüzeydeki hücrelerin ölmesine neden oldu. Çünkü çok kısa bir treatment yapmıştım. Ama e, bağışıklık sistemi hücresi olan organlar bunlardaki bağışıklık hücrelerinin gidip bu amiloid betaları yakalayıp bunları yok ettiğini görmüş olduk. Ve yüzeyleri de çok pürüzsüz ve çok güzel bir şekilde büyümeye devam ettiler.
Yaptığınız çalışma oluşan hasarın neden olduğunu anlayıp ona tedavi üretmek için mi yapıldı? Yani yolunu anlamak.
İ, iş, anladım. İşin aslı şuydu. Hani endotelde anlattığım gibi bağışıklık hücresi koydunuz. Bunlar gerçekten çalışıyor mu? Yani bu bağışıklık hücreleri var, okey. Ama bağışıklık hücreleri fonksiyonları var mı gerçekten? Fonksiyonel mi? Bunu göstermem gerekiyordu. Bunun için de bir tane dediğim gibi inflamasyona tepki verir bunlar. Ya da sinapsı elimine ederler, yok ederler. Bu bir özelliklerinden biri. Ben de çok basit olarak kırmızı renkte bir amiloid beta verdim. Görebiliyorum gözle. Bu amiloid betalar gidiyor, yüzeye, or, organın yüzeyine yapışıyor ve çok fazla bir araya geldiklerinde organda o, o yüzeydeki hücreleri öldürüyordu. Ama yeşil renkteki yeşil renkteki e, bağışıklık hücreleri gidip bu kırmızı renkteki amiloid betaları yakalayıp yok ettiğini gözlemledik. Bunu mikroskopik olarak tabii ki. E, bunu yapmamın nedeni bir, fonksiyonel olduğunu göstermekti. İki, ikinci nedenim aslında şimdi bu bağışıklık hücrelerinin e, Alzheimer'la alakalı olduğuna dair çalışmalar vardı. Bu sekanslama denen, e, genom sekanslaması denen e, çalışmalarda. Gerçekten de eğer e, bağışıklık sisteminin hücrelerin bazılarının genlerinde değişiklik olduğunda Alzheimer'ı çok çabuk yakalandıkları ya da Alzheimer'a neden olduğuna dair e, bağlantılı çalışmalar olmuştu. Ben de bunu merak ediyordum işin aslı.
O yüzden de bu bağışıklık sistemi hücrelerini oluşturdum ve amiloid beta'ya tepki verdiklerini gösterdim. Sonra e, ne yaptım derseniz e, bu genler, bu Alzheimer'a neden olan genlerini değiştirecek şekilde bir CRISPR screening yaptım. Yani CRISPR'la bağlantılı olarak bazı genlerini değiştirdim bu. Özellikle sadece bu e, bağışıklık hücrelerinin. Bağışıklık hücrelerinin genleri değişik olanlarının farklı şekilde e, amiloid betalara tepki verdiğini gözlemledim. E, bu da gerçekten e, bulunan çalışmaları, çalışmaları doğruluyordu. Yani bir tane genini değiştirdiğinizde amiloid betalar e, çeşitli tepkilerden biri mesela e, hareket kısıtlaması neden oldu. Yani amiloid betalar normalde çok hareketli, yüzeyde gezen polisler gibi düşünün. Gidip yakalayıp yok ediyor yani. Zararlı olan maddeleri yok ediyorlar. E, bir tane genini değiştirdiğimde bu yani hareketi kısıtlandı bağışıklık hücrelerinin. Yani çok fazla hareket edemez hale geldi. Bir diğerinde mesela başka bir geni değiştirdiğinizde gidip hareket ettiği ama yakaladıktan sonra onu yiyemediğini gözlemlemiş olduk mesela. E, bu tarz tepkilerini görmüş olduk. İşin aslı hani bu e, bu organcıkları ürettikten sonra e, bunların Alzheimer'la olan bağlantılarını merak ettiğimiz için bu tarz bir e, gen screening'i, CRISPR screening yapıp bunları doğruladık.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Burada siz bunu yaptınız, doğruladı. Ama benim burada aklıma takılan bir nokta var. Şimdi e, bunların geniyle oynadınız, işte e, gitti yakalayamadı ya da yakaladı ama yiyemedi. E, bu bize neyi göstermiş olacak?
Şimdi e, dediğim gibi bu hani insan beyni gelişirken bu e, bağışıklık hücreleri çok çok önemli e, biyolojik e, işlemler yapıyorlar. E, biz bunları ama hiçbir şekilde bilemiyoruz, çalışamıyoruz. Yani insan bilim adamları, bilim insanları genelde e, postmortem beyin hücrelerine ulaşabiliyor. E, hiçbir şekilde bunların nasıl çalıştığını anlayamıyor. Hayvanla bakabiliyoruz. Mesela şempanzede bakabiliyoruz. Onlar bize en yakın canlılar. E, onların beyni gelişirken onlarda da çok fazla regülasyonlar oluyor. Herkes ulaşamıyor. Her bilim insanı ulaşamıyor onlara da. O yüzden hani bu konular genelde sekanslama üzerine, bunların bağlantıları üzerine e, e, çalışmalar oluyor ve eksiklikler oluyor. Tam, tam olarak karşılayamıyor. Yani bizim amacımız aslında bunu göstermek. Gerçekten e, bağışıklık sistemi hücreleri gidip e, amiloid beta'yı ya da sinapsları elimine ediyorsa biz bunları ve hangi genler bunlar üzerinde etkiliyse biz mesela diyelim ki e, çok şu anda Afaki konuşuyorum. Diyelim ki Alzheimer olmaya yakın bir insan, e, altmış yaşında bazı amiloid beta plaklarının arttığını gözlemledik. Bir gözlemlerin, bunu gözlemledikten sonra genelde e, oluşan şeylerden biri bağışıklık hücrelerinin daha az çalışır hale gelmesi. Mesela biz bunu kültür ortamında gösterdikten sonra hangi genin, hangi kimyasalın bu bağışıklık hücrelerini daha fazla aktif hale getirebileceğini gö- bulabilirsek aynı şekilde altmış yaşına gelmiş bir bireyin yaşam kalitesini arttırabiliriz. Nasıl? Bu kimyasalı verip bu insana özellikle de sadece bağışıklık hücrelerini biraz daha canlandırıp bu amiloid betaları, oluş, plakları oluşturmadan e, yok edilmesini sağlayabiliriz. Bunu şu anda afaki söyledim. Tabii ki çok fazla parametreler var test edilmesi gereken. Siz bu hücreleri çok fazla aktif ettiğinizde daha farklı problemler de oluşabilir ama hani e, bu işin aslı insan beyni gelişirken bu hücreler nasıl çalışıyor ve bu hücrelerin önemini çok iyi bilmiyorduk. E, bu çok bence benim gözlemim e, bu açıdan çok çığır açıcı bir durum. Gerçekten bu hücreler nasıl çalışıyorlar insan beyni gelişirken çok önemli bir soru, soru ve biz bunu çok iyi bilmiyoruz. E, bunları nasıl çalıştığını bilirsek bunları nasıl manipüle ederiz, bunları nasıl değiştirebiliriz daha iyi anlayabiliriz. E, bizim gözlemlerimiz, fare çalışmaları, e, şempanze çalışmaları gerçekten bunların çok kritik rol aldığını, beyin gelişiminde çok kritik roller aldığını ve daha sonrasında da çok kritik roller aldığını göstermişlerdi. Ve bu açıdan böyle bir insan e, bağışıklık sistemi hücresinin e, sinir sisteminde eklenmiş olması gerçekten çok e, önemli yollar açacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.